Ee, uşak acıkmış. Ula bakıyorum da yüzüğün artık öyle cırcır böceği gibi ötmeyi.
Kapattım kapattım.
Lan şuna bak bir. Düdüklü tencere gibi tütüp duru.
Ula duman çıkay.
Hı? Uzay gemisi mi?
He da uzay gemisi. Ha bu uşaklar keşfetmiş onu.
Kim bunlar? Nerede yaşıyorlar?
İstanbul'un bir yakasındaymışlar da.
Oraya gitmeliyim. Hemen gitmeliyim.
Buğulamanı ye öyle git. Ula sigortamı attırma.
Sen bırak gitsin Sadıç. Görmüyor musun? Çok önemli bir şey var belli ki. Al bakım. Al bizim şurada külüstürle gidersin gari.